Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz.
Just so I could understand. Just so I could understand. Just so I could.
Bugün New Holland TD90D Blue Master modelini tanıtacağım size. Bu bizim kendi traktörümüz. Bir aylık kullanım serüvenimiz var şu an. Bir, bir buçuk ay falan oldu alalı. Gayet güzel bir makine. Hani beygirinden olsun, çekişinden olsun falan bayağı memnunum, bayağı tatmin edici bir makine. Bizim araziler için biraz büyük ama yani tam ideal aslında. Hani boyut olarak falan da bayağı ideal. 75 modeli bir tık daha buna böyle bakışta bu kısmı biraz daha uzun. Biz 90 tercih ettik. Hani biraz daha toplu olsun, biraz daha ağır olsun, yere iyi bassın falan. Size bunun incelemesini çekeceğim detaylı bir şekilde. Umarım keyifle izlersiniz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Evet, kaputunu açtım şöyle bir. Hem size ön ağırlıklarından ve motorun komple ağırlığından bahsedeceğim. Biraz da motor aksamlarını anlatabildiğim kadar anlatacağım. 8 adetten 40 kilogramdan 320 kilogram bir ağırlık mevcut. Bu zinciri biz kendimiz taktık. Bu zincir yanında yoktu. Şu ekli ekte bir 70 kilogram falan olsa önünde bir 394 kilogram bir ağırlık mevcut arkadaşlar. Akümüz New Holland'ın kendi kullandığı akü fakat Yiğit markası. Burada hava filtremiz. Şu kısım komple işte traktörümüzün radyatörü, interkolün radyatörü vesaire, klima radyatörlerimiz hepsi bir arada. Şu yan taraflarına geçeyim. Dinamik çamurluklarımız mevcut arkadaşlar. Bakın şöyle çekeyim size. Bakın böyle çamurluğumuz oynayabiliyor yani. Gayet dinamik. Bunların 2020'den önceki modellerinde şu egzoz koruyucusu yok. Bu egzoz koruyucusu bu modelle geliyor. Evet, 2020 ile yeniliklerini de anlatacağım size bu arada. Frenlerde bir düzenleme olmuş. O konuda bir duyum aldım. Burada gördüğünüz gibi kompresörümüzün motoru var. Orada kayıştan tahrikle çalışıyor içeriden. Çift amortisörlü bir kaput kaldırma sistemimiz mevcut. Gördüğünüz gibi.
Şöyle gezeyim. Alet çantamız. Alet çantamızın yanında şöyle bir şey var. Mesela dışarıda hava ihtiyacınız oldu. Kompresörümüz de şuraya konumlandırılmış. Burada içeride bunun lastik şişirmek için, üst baş temizlemek için hortumları, bir de lastik şişirme hortumu var. New Holland bunun yanında hediye veriyor. Güzel bir özellik bence. Ön lastik ebatlarından bahsetmek istiyorum sizlere. 340-85 R24 ön lastik ebatları var. Lasta marka lastik kullanıyor. Arka tarafta ise 420-85 34. Burada 3 tane 50'şer kilogramlı ağırlıklar mevcut. 150 burada, 150 de diğer tarafta 300 kilogram yapar. Yan tarafta çizi lambalarımız. Burada bir sinyal, burada da çizi lambamız mevcut. Böyle bu kabin çıkıntısından geliyor ve bağlantılı. Yan tarafımızdaki aynalar şöyle dikiz aynalarımız. Ön tarafta iki adet çalışma lambası mevcut. Bir de sürücünün görüşünü engellemeyecek yere bir silecek koymuşlar. Güzel olmuş, ben güzel düşünülmüş. Bu kısma geçelim. Arka çalışma lambalarımız gördüğünüz gibi. Sol tarafta tepe lambası. Plakalığımızı buraya konumlandırmışlar. Burada sinyal ve stoplarımız. Buraya da bir adet çakar kedi gözü konumlandırılmış. Sağda ve solda aynı şekilde. Arka kısmından bahsedeyim size. Hidrolik pistonda bir orta kol geliyor. Bu tüm TD'lerde veriliyor aslında bu model, o hidrolik pistonlu orta kol. Çünkü gayet kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bir de bunlarda şöyle bir özellik var. Çoğu traktör orta koldan tahrikle çalışır hassasiyet sistemi. Bunda orta koldan değil, yan bağlantı kollarından alıyor arkadaşlar. Motor da orada beyni. Yan bağlantı kollarından aldığı için de sizin ekipmanınızın bu traktör için uygun olması gerekiyor ki hassasiyeti rahat bir şekilde yapabilsin. 6 adet güç çıkışımız mevcut. Güç çıkışlarımız şu şekilde kullanılıyor. Zaten 2 adetini orta kol alıyor. Yan kollarımız kurt ağzı bir sistem. Burada düz çekimiz. Burada bir asansör çeki vardı ama biz söktük. Bizim buralarda asansör çeki pek kullanılmaz. Arka cam, ön cam suyumuzun konulduğu yer. Arkada silecek olmadığı için. Bu kısımda da devir ayarı mevcut. 750 devir bölü dakika. Bir de 540 buradan ayarlayabiliyoruz şu sarı koldan. Hala frenlerimiz şu an ciğer sistemi. O eski fiyatlardan aşina olduğunuz. Kabinlerimizde kabin takozu mevcut. Hani konfor açısından güzel bir detay olmuş. Yan gergi kollarımız böyle delikli sistem, pimli sistem. Çok kullanışlı. Bizde 7056 vardı mesela bundan önce. 7056'nınkiler o kadar kullanışlı değildi. Şöyle çekiyorsunuz, açılıyor. Böyle açılıyor. Böyle de kapatılıyor.
Burada kuyruk milimiz var. Kuyruk milimizin kapağı burada. Şu an açmak istemiyorum. Kuyruk milimizi buraya güzel bir şekilde konumlandırmışlar. Kuyruk milini çalıştırırken unutmayın sakın şu çekiç sehpasını ya sökün ya da yana falan kaydırın. Yoksa öteki türlü kuyruk milinin şaftını dağıtırsınız. Şaftı dağıtırsınız daha doğrusu. Burada elektrik soketimiz. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde konumlandırılmış. Bir aylık kullanma serüvenim var. Ben kullanıcı olarak memnunum. Gayet güzel bir makine. 105 litreye düşmüş diye duydum yakıt depoları 2020'lerde. Muhtemelen öyledir zaten. 105 litre civarı falan bir yakıt depomuz mevcut. Traktörümüz içine geldik arkadaşlar. Traktörümüz içinden bahsetmek istiyorum size. Bu arada akşam oldu. Ben bütün gün iş olduğu için videoyu bu zamanla çekebildim ancak. Şu kısım devir ayarımız. Devir göstergemiz. Böyle şu kısım. Şu kısım devir göstergemiz. Burada mazot göstergemiz. Burada hararet var. Burada traktörün saati yazıyor. Şu kısımlarda da işte bütün uyarlanmaların olduğu bölüm var. İşte çift çekerde kuyruk pilinin çalıştığını gösteriyor. İşte sağ sol sinyal, dörtlerin yandığı, el freni çekik olduğunu gösteriyor. Yani uyarı lambalarımız mevcut. Bu traktörde en en sevdiğim özellik power shuttle, yani yağlı ileri geri mekik kol olması. Gerçekten aşırı derece kullanışlı. Hiç debriyaja basmanıza gerek kalmıyor. Bir ilk marşa basıyorum ben. O da ayak alışkanlığı oluyor benim için. Bu kısımda gördüğünüz gibi farlarımızın kontrolü mevcut. Burada bir kornamız. Burada sinyal şöyle yapıyoruz. Sağ, böyle yapıyoruz. Sol sinyal yanıyor. Şu kısımdan bahsedeyim. Hidrolik, elektrohidrolik çift çeker tuşumuz ve diferansiyel tuşumuz. Yani burada dörtlerimizi yakıyor. Bakın şu an aktif oldu. Buna bastığım zaman kapanır. Yan konsola geçeyim. Üstte bir teybimiz var. Şöyle karanlıkta da gözükmüyor. Bir şey yaksam. Teybimiz var burada. MP3 çalar. USB AUX girişi, Bluetooth'lu, gayet kullanışlı. Burada klimamızın derecesini ayarlama. Burada kadememizin ayarlama tuşu var. Şuna bir kere bastığınız zaman klima sadece fanı çalışıyor. Bir kere daha bastığınız zaman klima motoru devreye giriyor. Bu sefer klima içerisinin sıcak mı soğuk mu olmasını istiyorsa ona göre ayarlıyorsunuz. Burada bir adet çakmaklığımız. Burada ön sileceğimizde bir adet şey var. Su atıyor. Su fışkırtma özelliği. Şu ön çalışma lambası, bu arka çalışma lambamız, bu tepe lambamız. Gördüğünüz gibi kelebek camlarımız mevcut.
Kelebek camlar gayet kullanışlı. Dediğimiz gibi işte 70'ten buna geçince insan biraz daha farklı hissediyor. Kullanım açısından gayet rahat hissediyor. TD kullanıcıları ne düşünür bilmiyorum bu konuda. Burada bir sinek güneşliğimiz. İç aynamız. Şöyle. Yanında bir hostes koltuğu var. TD'lerin olmazsa olmazı. Blue Master modellerinin olmazsa olmazı diyeyim. Gayet malzeme kalitesi de güzel. Onun bile emniyet kemeri yeri var. Burada bir adet gördüğünüz gibi bir kol var. Bu kuyruk milimizi çalıştırmak için bir kol. Bunu böyle geriye aldığım zaman çalışıyor. Şu an traktör çalışmadığı için. El frenimiz. Burada bir kol var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kol ise traktörün devrini tekerden mi alsın motordan mı alsın diye ayarlıyorsunuz. Ona göre çalışıyor kuyruk mili. Gayet güzel bir özellik. Hava kompresörümüz tabii ki de olmazsa olmaz. Böyle malzeme kalitesi şurasının yumuşak. Gerçekten beğendim burasını. Hani böyle buraya bir bardak koyabilirsiniz. Ya da herhangi bir şey koyabilirsiniz. Gayet güzel sarıyor yani koyduğunuz şeyi. Sağda ve solda olmak üzere sağda 3, solda 3, 6 adet havalandırmamız mevcut. Sağda 1, solda da 1 olmak üzere hoparlörümüz mevcut. Gayet tatmin edici sesleri var. Ben gayet beğendim. Burada arka hidrolik çıkışlarımızın kontrolleri. Bunlar şu orta kola bağlı. Bununla ileri yaptığımız zaman orta kolu uzatıyor. Geri yaptığımız zaman kısaltıyor. Burada liftomatik tuşumuz olmazsa olmaz. Burada da böyle elimizi koymamız için bir yer, mesela sürekli elimizi lifte çalışıyorsa, liftomatikte çalışıyorsa elimizi koymamız için gayet güzel bir kısmı yapılmış. Burada bir bardaklığımız. Bu traktörde 12 ileri 12 geri bir şanzıman var. O şanzımanın kontrol ana vitesleri de buradan. 1, 2, 3, 4 ana vitesimiz. 1, 2, 3 de kademe vitesimiz mevcut. El gazımız. Güzel olmuş. Hani traktörün içinde ulaşılabilir. Evet, bu seri 5 yıllık bir seri ama dediğim gibi günden güne insanların üstüne ekleyerek daha iyi bir yere getiriyor bu traktörleri. Haliyle gayet kullanışlı oluyor. Şu kısmı odaklarsa odaklamıyor. Dış kol çeki pozisyon kolu, iç kolda çeki kontrol kolu. Bunlarda mesela pullukla çalışırken biz genelde çeki kontrolü kullanıyoruz. Diğerinde işte ne bileyim savurmadır vesaire onlarda kullanıyoruz gübre atarken. İçeriye bir adet 12 voltluk güç çıkışı koymuşlar. Gayet güzel olmuş. Ben beğendim şahsen traktörü. 70'ten sonra çok farklı hissettiriyor insana. Gayet kullanışlı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. TD90D Blue Master demiştik. Ben bu traktörü kullandıkça sizlere aktaracağım. Ne kadar kullanım serüvenim uzadıkça ne kadar sorun olduğu ya da ne kadar bana avantajları oldu hepsini size aktaracağım. Zaten attığım videolardan görüyorsunuz. İşte pulluk videosu olsun, tırmık çekerken falan video attım. Hep atacağım size videolar. Sizler de bilinçlenin. TD almak isteyenler olabilir bu konuda. TD kullanıcıları olsun. Dediğim gibi umarım keyifli izlersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Videolarımı da beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Just so I could understand. Just so I could understand. Just so I could understand.